Afiyet olsun enişte.
Kesene bereket damat.
Dünyaları yediler.
Oğlum bir de su böreği lütfen.
Ben geliyorum. Neredesin yahu?
Ovala ovala. Belki çıkarım.
Lambada değil miydin sen ya?
He lambadayım. Oğlum benim bir pazarım var. Sen 5 dakika durdun mu o lambanın içinde acaba? Ne oldu yine?
Ya aileyi kahvaltıya getirdik.
Hı.
Durmuyorlar.
Al durdurdum. İki dileğin kaldı. Başka?
Ya aslında benim derdim başka.
Hı.
Ya benim şu kart bilgilerine bir baksak.
Bakalım.
Ben bu ay karta çok yüklendim.
Hı.
Enişte de yemeğe yüklendi maşallah.
Merhaba yenge. Enişte bu mu?
Bu.
Bunu ben zor durduruyorum. Sen bununla baş edemezsin. Ver kartını bana.
Kart nerede?
Hop, burada. Şimdi önlü arkalı tomografisini çekeceğim bunun bak. Hoppa. Oo. Ciğerler dolmuş. Müdahale şart.
Yapma.
Metin ol.
Gidici miyim?
Oğlum dalga mı geçiyorsun sen? Böyle bir şey olabilir mi ya? Telefonunu ver. Allah Allah. Kimlerle çalışıyoruz ya? Bak şimdi Maximum Mobil'i telefonuna indiriyorsun. Sonra nerede ne kadar harcama yapmışsın, kredi kartının limitine ne kadar taksidin kaldı hepsini öğreniyorsun.
Aa, bu çok güzel bir şey ya.
Bak şimdi yengeme bak. Bu uygulamayla bütün kampanyaları görüyorsun, faturalarını ödüyorsun. Ayrıca sinema bileti bile alıyorsun.
Duyuyor musun aşkım?
Vallahi ben dondum kaldım.
Bir şey yok, onu açarız. O da son dileğiniz olsun. Al açtım. Yani kartın durumu iyi, kafana takma. Al bakalım.
Oh.
Lambanın anahtarı bende. Akşam geç geleceğim çünkü. Maximum Mobil'i indir. Bir daha da beni pazarları ovalama. Ovalama beni.
Kart yönetimi, kolay ödeme seçenekleri, hatta limit arttırma. Sayısız özellik bu uygulamada. Ne dilersen dile Maximum Mobil'de.